Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Balıkesir'in Edremit ilçesinde tarım arazisinde bilinmeyen bir nedenle başlayan yangın havadan ve karadan müdahale ile söndürüldü. Çıkrıkçı ile Dalyan mevkileri arasındaki buğday dikimi yapılan tarım arazilerinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın başladı. Bölgede sert esen poyraz rüzgarının da etkisiyle alevler kısa sürede araziye yayılarak bitişikteki inşaatın şantiye alanı içerisine kadar ulaştı. Buğday hasadı yapılmasının ardından bırakılan saman balyalarının bulunduğu tarım arazisinde başlayan yangını görenler durumu itfaiyeye haber verdi. Tarım arazisinde başlayarak yakındaki sazlık alana da sıçrayan alevlere, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Edremit ve Burhaniye İtfaiye Grup Amirliği ekipleri, Edremit Orman İşletme Müdürlüğü arazöz ve helikopteri ile müdahale edildi. Yangında alevlerden etkilenen bölgede bulunan bazı bağ evleri de zarar gördü. Havadan ve karadan yapılan müdahale ile kontrol altına alınan yangında soğutma çalışmaları sürüyor. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için jandarma ekipleri çalışma başlattı.